Bay bay.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı.
Düşman yerde.
İlkokuldan kaçtığımda 6 yaşındaydım.
Ya bunlar nasıl eğim ya?
Bir çarede yaptığım gün hava -6.
Bir düşman gitti. Sırası bende.
Şaşkın hazır.
Oha, iki kişi bakıyor lan ona.
Bu kadar. Bende hayat belirtisi vardı. Salak gibi en ucuz mikrofonu çaldım.
Düşman yerde. İyi uykular.
Eskiden altı değil gözlerim karaydı. Şimdi bunları yazarken gözlerim karardı. Devam etmek için yaşım müsaitti ve kendime gelmem için bir vesaire vardı.
Diğeri de dipteymiş ya. Bir canım var.
Işınlayıcı hazır.
Bir gün adada buldular beni yarı baygın. Sonra verdiğim sözleri yine hiçe saydım.
Helal be.
Utancım anneannemin bileziğini çaldım.
Bak işte. Okun öyle.
Onunla da kıyafetle biraz içki aldım. Sahneye ilk çıktığımda 300 kişi vardı. Yarısından fazlası da sonra bile kaldı. Ben hiçbir bok içmiyorken 9 albüm yaptım. 2 senede bir o kadar albüm çöpe attım.
B'de düştü. Ya.
Seninki palavrayle istenen bir şarkı.
Bir düşman kaldı. Helal.
Bu cümleler beni hiç etkilemez sandım.
Ay hiç ölmedim ya.
Durdurdum kalbimi, bu mutluluğun çarptı. Bazen ekmek almak için kredi kartı. Ünlü gece ben evde kaldım. Doktor söyle bende biraz umut var mı? 2 saatte kapıyı pis yüzüne çarptı.
Bıçaklandı. Bir düşman kaldı.
300 milyonun şişe viski sana kaldı. Yaşarken beni kimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezenin hep gözüne baktı. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım ellerimden kaydı.
Hadi bakayım.
Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı.
Ultim hazır.
Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum gökyüzünü simsiyah boyamak. Belki hiçbir zaman böyle sabah olamaz.
Bir düşman kaldı.
Düşünmeye gerek yok, bir sadece yap.
Eğlenmeye hazır mıyız? Saldıranlar kazandı.